Daha bu el bir şey yapmam. Yanındayım. Bomba atacağım.
B'de adam var.
Atayım mı önüne? Atayım.
At at dip at.
Kanka Dark'ı vurdum. Bak bu eli verirler. Biz vurmazsak kalanları verir. Vallahi verirler bak, yemin ediyorum. Bir AWP'leri daha var bu arada.
Evet.
Vermezse anasını bir sikeyim. <laughs> Bak başladı şov.
O da bir tane.
Alt tünel var.
Mid bakan yok. Mid var.
Mid burada var var var.
Tünel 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 tünel. Mid de var.
Flash attı. Yardım. Mid mid mid.
Mid de mid de.
Bekle, cama geliyorum.